beşinci sınıf ikinci dönem ikinci sosyal bilgiler yazılısına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili beşinci sınıflar, bugün sizlerle harika bir sosyal bilgiler yazısı çalışması yapacağız. Bu sorularımız sempatik sosyalci Mehmet hocamıza ait. Ben değilim, ben o kadar sempatik değilim. Kendisine ayrıca teşekkür ederiz. Açıklama kısmında hem bu yazılı soruların P D F'leri hem de arkadaşlar Instagram sayfalarımızı bulabilirsiniz. Instagram sayfalarımızın yanında arkadaşlar takip butonu var. Takip ederseniz de seviniriz. Haydi şimdi geçin yazımıza, yazılımıza bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Şöyle bakalım. Evet sevgili gençler, güzel bir soruyla karşınızdayız. Birinci sorumuz. Cumhuriyet Ortaokulu beş A sınıfı öğrencileri sınıf başkanlık seçiminde kıyasıya mücadele etti. yirmi beş kişilik mevcut olan sınıfta Ali, Beren, Sevda ve Arda rakip oldu. Seçim günü sınıf içerisinde kurulan oy sandıklarında öğrenciler gönlünden geçen adayları oy pusulasında evet bölümünü basarak seçimi tamamladı. Seçim sonrasında en çok oyu alan Sevda sınıf başkanı seçildi. Bu olayda demokrasinin niteliklerinden hangilerine yer verilmiştir? Uygulamaları örneklerle açıklandırın diyor, açıklayın diyor arkadaşlar. Sevgili gençler, sınıfta bir başkanlık seçimi yapılıyor. Bu sınıfta başkanlık seçimine bir katılım var. Katılım sağlanıyor. Bir başka özelliği ise arkadaşlar katılanların çoğulculuğu temsil etmesi. Yani birden fazla aday çıkıyor. Yani arkadaşlar burada ne oluyor? Çoğulculuk oluyor. Bir başka özellik de var peki. Oy kullanıp da başkan seçilen kişinin en fazla oyu alarak seçildiğini görüyoruz. Yani burada çoğunluğun da arkadaşlar e, hedefleri doğrultusunda, istekleri doğrultusunda bir başkanı seçebiliyor olması da arkadaşlar yine demokrasinin özelliklerindendir. O zaman şöyle dersek yanlış demiş olmayız. Ali, Beren, Sevda ve Arda'nın aynı seçime aday olarak katılması çoğulculuk. Katılım bak burada fazla arkadaşlar, çoğulculuk. Sevda'nın en çok oyu alarak sınıf başkanı seçilmesi çoğunluk. Sınıfın seçimine katılarak oy kullanması katılım ilkesine örnek olarak verebiliriz. Sizler de böyle mi yaptınız? Doğru söyleyin. Yorumlara bekliyorum. Bu arada sizin sınıfın başkanı kim? Başkan beni bul. Gelelim ikinci sorumuza. Buna göre Hasan Bey'in etkin vatandaşlık görevlerinin hangisi yerine getirilmiştir diye bir sorumuz var. Kırsal kalkınma desteklerinden yararlanarak damızlık büyükbaş hayvancılık işletmesi kuran Hasan Bey işletmesinin kaba yem ihtiyacını yem bitkisi ekerek karşılıyor. Bu amaçla arpa ve buğday ekerek yaptığı hasat sonrasında anızlardan yem elde ediyor. Böylece Hasan Bey işletmesinin yem ihtiyacını kendi üretimiyle karşılamaktadır. Arkadaşlar Hasan Bey hayvancılıkla uğraşıyor ve hayvancılıkla uğraşırken hayvanların yemini kendisi üretiyor. Aslında o ürünü, o e, yemi kendi üretmesi Devletin imkanlarını kullanarak dışarıdan biz bunu satın alsak ne yapacağız? Ülke ekonomisine bir cari açıkta biz vermiş olacağız. Yani bizim ülke ekonomisinde biraz sıkıntılı bir durum söz konusu olacak. O yüzden Hasan Bey ne yapıyor? Kendi yemini kendi üretiyor. Kendi ihtiyacını kendi karşılıyor. Kendi göbek bağını kendi kesiyor. Yani ülke ekonomisine de ne yapmış oluyor? Katkı sağlamış oluyor. Hasan Beylerin sayısı arttıkça arkadaşlar ne olur? Ülkemiz dışarıdan başka ürün almak zorunda kalmaz. Bilimde, teknolojide, sanayide, tarımda, hayvancılıkta çok daha iyi yerlere geliriz sevgili gençler. Hasan Bey'i ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Buna göre Hakan Bey sorunun çözümüne yönelik kişi hak ve özgürlüklerinden hangisini kullanmıştır? Önce soruyu şöyle bir okuyorum. Aklımda onunla ilgili cevaplayabileceğim e, ipuçları arıyorum. Gelelim. Sabah saatlerinde iş yerine gitmek için yaya geçidini kullanan Hakan Bey yoğun bir trafik zamanında yaya geçidini kullanmakta zorlanmış ve bazı durumlarda araçların çok hızlı geldiğini ifade etmiştir. Bu sorun hakkında ilgili resmi kurumlara yazıyla şikayette bulunmuş. Hakan Bey bölgedeki trafik sorununa bir çözüm üretmek istemiş arkadaşlar. Kendi zorlanmış olduğu, gün içerisinde yaşamış olduğu sıkıntıları yazarak dile getirmiş. Kime karşı getirmiş? Neye için getirmiş? Evet, ne için getirmiş? Kendi sorunu çözmek için dile getirmiş. Ne var orada? Hangi sorun var? Trafik sorunu var. Ve yaya geçidinde geçerken zorlanma ile alakalı bir durumunu ifade etmiş. Nereye ifade etmiş bunu arkadaşlar? Belli merciler var. Nereye yazabilir peki bunu arkadaşlar? CİMER'e yazabilir. Nereye yazabilir arkadaşlar bunu? Belediye yazabilir. Bölgedeki trafik amirliğine yazabilir. Yani bir dilekçe yazarak arkadaşlar ne yapmıştır? Bu sorunla ilgili çözüm üretilmesini istemiştir. Burada arkadaşlar dilekçe hakkını kullanmıştır diyoruz. Hakan Bey'i de tebrik ediyoruz. Etkin bir vatandaş olduğunu da buradan anlıyoruz. Gelin dördüncü sorumuza. Bu durumda belediyelerin görev ve sorumluluklarından hangileri yerine getirilmiştir diyor. Belediye başkanı merkeze bağlı mahalleleri ziyaret sırasında bu yıl mahallemizin yollarını yeniledik. Su ve kanalizasyon sorunlarımızı çözdük. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam edecek diyor. Arkadaşlar aslında burada e, çok güzel bir şekilde sorunun içerisinde cevabı vermiş. Belediyenin yapması gerekenleri arkadaşlar anlatmış. Yol çalışmaları ve altyapı hizmetleri düzenleme görevini yerine getirmiştir diyebiliriz. Gelelim beşinci sorumuza. Şanlıurfa'da yaşayan İsmail Bey pamuk tarlasında kanal boyundan gelen suyu hortumlar aracılığıyla çekerek bahçesini sulamakta. Tamam. Ancak suların geniş bir alana ve düzensiz yayılmasıyla pamuk bitkisinin kökleri zarar görmeye başlamıştır. Buna göre İsmail Bey'in sulama yöntemindeki yaptığı hata nedir yazınız. Çözüm yolu nedir yazınız. Arkadaşlar Pamuk, şöyle elinizde bir pamuk alın. Pamuğun üzerine şöyle suyu biraz dökün. Ne olur o pamuk böyle bir kendini çeker. Hemen buruşmaya başlar. Arkadaşlar normal bitki olarak da pamuk böyledir. Suyun altında kaldığı zaman pamuk çürür arkadaşlar. Burada da e, Şanlıurfa'daki İsmail Bey pamuk tarlasına bir hortumlarla suyu vermiş. Suyu verince o pamuklar arkadaşlar ne yapıyor? Çürüyor, zarar görüyor. Aslında İsmail Bey burada ne yapması gerekiyor biliyor musunuz? Ve damlama yöntemini kullanması gerekiyor. Yani her e, bitkinin bulunmuş olduğu bölgeye yavaş yavaş belli aralıklarla damlama su vermesi gerekiyor. Böylece su ihtiyacı olan, yani bitki ihtiyacı olan suyu o şekilde daha rahat alır, daha güzel emer, daha sağlıklı büyür ve fayda sağlar. O yüzden salma sulama yöntemi kullanarak hata yapmış. Yani hortumu alıp böyle salması hatadır arkadaşlar. Salma sulama yöntemi yerine damlama yöntemini kullanarak bitki köklerine ihtiyaç duydukları kadar sulama yapılması gerekiyor. İsmail Bey, bir daha böyle bir durumla karşılaşmayalım lütfen. Öğrendiysek ona göre kullanalım. Gelelim Ada ile ilgili bir soru var. Adanın haftalık harçlığı beş yüz liradır. Ailesi bu harçlığı dikkatli kullanmasını söylemiştir. Ancak Ada hafta tamamlanmadan harçlığın tamamını harcamış ve ailesinden tekrar para istemek zorunda kalmıştır. Buna göre A. Ada ekonomi ile ilgili her hangi beceriye sahip değildir? B. Adanın harçlığını doğru kullanmak için ne yapabilir? Yazınız diyor. Evet, bunun öncesinde ben size sorayım. Kaç para harçlık alıyorsunuz? Bu harçlığı düzgün kullanabiliyor musunuz? Yoksa harçlık erkenden bitip anne babadan para tekrar istiyor muyuz? Harçlığımızı istiyor muyuz? Yorumlara şöyle bir görelim. Arkadaşlar, Adanın burada ekonomideki becerilerden finansal okuryazarlık konusunda biraz sıkıntılı olduğunu anlıyoruz. Çünkü o dengeyi bir türlü sağlayamıyor. Gelir gider dengesini sağlamanız gerekiyor. Ne kadarını yiyecek olarak harcayacağım, ne kadarını eğlenceye ayıracağım, ne kadarını biriktireceğim. Bunlar arkadaşlar finansal okuryazarlık adı altında ekonomik olarak hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Ve Arda'nın harçlığını doğru kullanması için ne yapması gerekiyor? Yine finansal okuryazarlığın içerisindeki en önemli durum arkadaşlar bütçe planlaması yapmaktır. Nasıl babalarımız, annelerimiz çalışmış olduğu e, işlerde kazanmış olduğu paralarla evimizin geçimini sağlıyorlarsa elektrik, su, kira, doğalgaz, çocuk masrafları, eğitim masrafları, kırtasiye masrafları harcıyorlarsa sizler de bu bütçeyi sağlamanız gerekiyor. Aynı şekilde Adaya da bu taktiği verebiliriz arkadaşlar diyebilirim.
Gelelim diğer sorumuza. Buna göre Ali Bey hangi ekonomik faaliyeti yapmaktadır yazınız. Ekonomik faaliyetlerle ilgili soru gelirse arkadaşlar çok rahat bir şekilde yaparsınız. Çünkü artık öğrendiniz. Konularımız sarmal bir şekilde ilerlediği için hep bir önceki ve bir sonraki konu arasında bağlantı görürsünüz. Küçük bir köyde yaşayan Ali Bey sabahları erken kalkar. Tarlası ile ilgili tarla demiş ya, ipucu vermiş. Sulama yapar ve zararlı otları temizlerdi. Her gün doğanın döngüsüne ayak uydurarak sabırla ve özveriyle çalışırdı. Hasat zamanı geldiğinde emeğinin karşılığını aldığında yüzünde bir tebessüm belirirdi. Ali Bey toprağıyla bütünleşmiş, doğanın sunduğu nimetlerle huzur bulan bir çiftçiydi. Ya şimdi soruyu okurken insanın ne yapası geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Tarım yapası geldi. Tarımla ilgilenesi geldi. Siz tarım teknolojisini kullanıyor musunuz? Tarım yaparken hangi teknolojiyi kullanıyorsunuz? İlkel yöntemleri mi kullanıyorsunuz? Yoksa daha gelişmiş yöntemleri mi kullanıyorsunuz? Eğer tarım yapıyorsanız yorumlarda bunu yazarsanız sevinirim. Çünkü merak ediyorum. Çünkü biz tarımla ilgileniyoruz. Bizim de fındıklığımız var. Fındıkta daha çok ilkel yöntemleri kullanıyoruz. Hazır tarımla ilgili bir soru gelmişken bunu da merak ettim. Sizlere sordum sevgili gençler. Sorularımız bu kadardı. Sorularımız için Mehmet hocamıza teşekkür ederiz. Sempatik sosyalcimize. Ee, ayrıca arkadaşlar kanalımızda diğer yazılı örnekleri de bulunmaktadır. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.